B'den E'ye bir çizgi çekiyorum. Buradaki üçgenle buradaki üçgen eş üçgen olduğundan dolayı aslında bu BE AD'ye diktir. Yani eşkenar dörtgenin diğer bir yüksekliğidir. Eşkenar dörtgende yükseklikler birbirine eşit olduğundan dolayı BF ile BE birbirine eşit olacak. İkisini de kırmızıyla çizdim. Aynı renkte olan uzunluklarımız eş uzunlukları ifade etsin. Yine aynı şekilde BK da BF'ye eşit olarak verilmiş. Bunu da kırmızıyla ifade ediyorum. Tüm kırmızılar birbirine eşit gelmiş oldu. Şimdi burası 50 derece ise buranın da 50 derece olduğunu söyleyebiliriz. O zaman burası 40 derece gelecektir. 90, 50, 40 üçgenimiz mevcut burada. Şunlar da birbirine eşit olduğundan dolayı bu üçgen ikizkenar üçgen olacak. Taban açıları birbirine eşittir diyebiliriz. Buraya da x deriz. O zaman 2x'in 40 olduğunu, x'in de buradan 20 derece olduğunu söyleyebiliriz. Doğru cevap D şıkkında. Buradaki üçgenin alanı paralel kenarın alanının yarısıdır. Buraya 9 cm kare, buraya 3 cm kare verilmiş. Ben de AKD üçgenimize 2A santimetre karedir diyeyim. 2A artı 9 paralel kenarın alanının yarısıdır. 2A artı 9 ne olacak? Paralel kenarın yarısı gelmiş olacak. Bir de FK'ya, FB'ye K dersem AF'nin 2K olduğunu söylemiş sorumuz. D ile B'yi birleştiriyorum. Şimdi 2K'ya 2A artı 3 geldiyse K'ya, yani şuradaki üçgenimizin alanına bunun yarısı olan ne gelecektir? A artı 3 bölü 2 gelecektir. Baktığımız zaman ADB üçgenimiz paralel kenarın alanının yarısı yine. Ne yapalım? 2A artı 3 artı A artı 3 bölü 2 buna eşittir diyelim, değil mi? Şunların tamamını topladık. Paralel kenarın yarısıydı. Önceden de yarısını böyle bulmuştuk. Bunları birbirine eşitliyorum. Şimdi burada A'yı çektiğimiz zaman 9 bölü 2 gelmiş oluyor. Paralel kenarın alanının tamamını sormakta sorumuz. Şimdi 2A artı 9'u bir bulalım. A'ya 9 bölü 2 yazarsam 2A artı 9 18 santimetre kare gelecek. Bu yarısıysa tamamı 36 santimetre karedir. Doğru cevap D şıkkında.
Bu açıya alfa dersek DAC açısı 2 alfa olacakmış. Şimdi Z'den dolayı alfayı şuraya bir taşıyalım ve gelelim. Burada bir dik üçgen var. Dik üçgende şöyle bir kenar ortay göndermiş olalım. O zaman bu, bu ve bu birbirine eşit olmalı. Muhteşem üçlüden dolayı. Bu buna eşitse buranın da alfa olduğunu, şuradaki açının da işte 2 alfa geldiğini söyleyebiliyoruz. Şimdi dikkat edersek burada bir ikizkenar üçgen geldi. Taban açılarımız 2 alfa çünkü. Şimdi şuranın da 5 santim olduğunu görüyorum. Bu buna eşitse bunun da 5 santim olduğunu görüyorum. Burası da 5, burası da 5 olmak üzere EC kenarı yani X 10 santim gelecektir. Doğru cevap E şıkkında. Köşelerden köşegene çektiğimiz dikler birbirine eşittir paralel kenarda. Şimdi burası 3 kök 2 olarak verildiğinden dolayı bu da 90 45 45 üçgeni. Burası 3, burası 3 santim olacaktır. Burası 3 santimse burası da 3 santim gelmeli. Şimdi burada da 30 60 90 üçgenimiz var. 90'da 3, 30'da 3 varsa 90'da 2 katı 6 santim olarak mavi çubuğumuzun uzunluğu gelmiş olacaktır. Doğru cevap E şıkkında. Burası 5, burası 4 eş parçaya bölünmüş. O zaman 4 ile 5'in ilk katı 20 olduğundan dolayı AB kenarına 20K'dır diyelim. O zaman burası 5, burası 5, burası 5 ve burası 5K olacak. Yine şu parçalarda 4K şeklinde ifade edilebilecek. Paralel kenar aynı zamanda yamuktur. Yamuğun alanı gibi bulunabilir paralel kenarın alanı da. Şimdi bu içerideki yamuğumuzla bu paralel kenarın yüksekliği aynıdır. Onlara dikkat edelim. Şu H'tır demiş olalım. Hemen geleceğim ve diyeceğim ki bu paralel kenarın alanını yamuğun alanı gibi bulalım. Alt taban artı üst taban. Yani 20K artı 20K. Alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü 2 dedim. Şimdi buna 20 santimetre kare denilmiş sorumuzda. Paralel kenarın alanı 20 santimetre kare olarak verilmiş. Şu içerideki yamuğun alanı sorulmakta. Bunun işte alt tabanı 5K olsun. Üst tabanı 8K diyelim. Çarpı yükseklik bölü 2 nedir dediğimizde aslında burada bir doğru orantı kurarsak şu K, H ve 2'nin hiçbir önemi olmadığını görmüş olacağız. Bunları sadeleştirdik. Şurası 13. 13 çarpı 40 neye eşit olacak? 40 çarpı soru işareti, 40'lar sadeleşir. Buradan boyalı dörtgenimizin alanını 13 santimetre kare olarak buluruz. Doğru cevap D şıkkında.
Diğer köşegenimizi de çizdik. Köşegenler birbirini ortalardı paralel kenarda. Burası x bölü 2, burası da x bölü 2 oldu. Yani şu da şuna eşit. Şimdi bunların da paralel verildiğini görüyoruz. Şurada bir yamuk var. Bu yamuğumuzda x bölü 2'lik kısım, yani şu kısım orta taban oldu dikkat edersek birebir bölünmeden dolayı. O zaman 5 ile 4'ü topluyorum. 2'ye bölüyorum. Orta tabanı buluyorum, değil mi? X'in de buradan 9 santim olduğunu görüyoruz. Doğru cevap B şıkkında. Bu uzunluklara K diyorum. Şimdi buradaki üçgenlerin alanlarını pratik bir şekilde ifade etmeye çalışacağız. Kenarlarını çarparak 2 çarpı K'lık bölgeye A kadar alan gelsin diyorum. Burası 6 olduğundan şimdi K çarpı 6'lık bölgeye, yani 6K'lık bölgeye ne kadar A gelecektir? Bunun 3 katı olduğu için 6K, 2K'nın 3 katı olduğu için 3A'lık alan gelecektir diyebiliriz. Şimdi burada da 2K var. Karşıda 2K olduğu için. 2K çarpı 4'lük yere de ne kadar alan gelecektir acaba? Bu ne demek? 8K demek. 2K'nın 4 katı olduğundan dolayı o zaman buraya da 4A'lık bir alan gelecektir diyebiliyoruz. Pekala, şuradaki alanımız ne olacak? Hemen paralel kenarı da bu şekilde hesaplamaya çalışalım. Bir kenarı 6, diğer kenarı 2K, fakat bu üçgen olmadığından dolayı bunu 2 ile çarpmamız lazım. Ne oldu burada da? 24K oldu. Şimdi 2K'ya A geldiyse 24K'ya 12A gelecektir. 4, 5, 8A'yı çıkartacağım 12A'dan. Neyi bulmuş olacağım? Buradaki sarı bölgenin alanını 4A olarak bulmuş olacağım. Şimdi AEF üçgeninin alanı 3 cm kare ise, yani 4A 3 cm kare ifade ediyorsa tüm paralel kenarın alanı nedir diye sormakta. Yani 12A kaç olacaktır? 4'ü 3 ile çarparsam 12 olur. O zaman 3'ü de 3 ile çarpayım ki 12A 9 cm kare gelmiş olsun. Doğru cevap C şıkkında. Bu şekilde dışarıdaki uzunlukların toplamı içeride kalan uzunlukların toplamına eşit olacaktır. 3 artı 4 7 eşittir 5 artı burada x diyelim. 5 artı x. X'imiz buradan 2 gelecek. Doğru cevap D şıkkında.